Herkese selam arkadaşlar. Ben Şahin. Rott Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Marla'nın yemeğini hazırlayacağız. Elimizde iki paket makarna var. Bir paket tavuk ciğeri var. Protein için. Biraz da yoğurt ayarlayacağız. Tabii önce makarnaları pişirelim bir. Hızlı bir şekilde. Bayağı <laughs> işte böyle yapıyoruz. Sıkıntı yok. Hemen ayarlayalım. Tezgah temiz. Az önce yıkandı. Bir sıkıntı yok yani. Zaten bu da suyla 2-3 tur şey oldu. Neyse. Suyumuzu da dolduralım hemen. Çakmak. Çakmak koyuyor. Hemen çakmak bulup geliyor. Makarnamızı attık. Şu anda pişiyor kendisi. Kapağını da kapatalım. Kapak gibi. Şimdi bu makarna pişerken biz hemen ciğeri doğrayalım hızlı bir şekilde. Bu ciğeri niye doğruyorum diye sorarsanız makarnayla beraber karıştıracağım ya. Her yerinde ciğer tadı gelsin, yani ciğer kokusu gelsin diye, her tarafından yesin diye. Şimdi üstüne böyle bütün bütün atarsam makarnanın biraz yer biraz yemez. Tabi belli olmaz. Marla yer de. Gene de yapalım biz. Güzel olsun.
Evet, çok küçük değil, çok da büyük değil. Şu şekilde. Her tarafa dağılsın diye. Bak ciğer tat versin yani her tarafa. Şu şekilde. Her zaman her zaman mama olmaz tabii ki. Niye olmaz? Biz bile yani insan olduğumuz halde illa ki bir farklılık istiyoruz. Arada bir tat değişikliği olsun diye böyle işte ciğerle, makarnayla, tavukla, çiğ tavuk veya pişmiş tavuk. Kemik değil. Tavuk kemiği değil. Tabii tavuk kemiği verdiğimiz oluyor ama tavuğun sırt kısmından olan kemikler var yani. Onlardan but kemiği asla vermiyoruz. But kemiği keskin oluyor. Piştiği zaman daha çok keskin oluyor. Hızlıca doğrayalım. Tamam, ciğerimiz hazır şu anda. Makarnayı bekleyeceğiz. Makarnanın pişmesini bekleyeceğiz. Makarna pişsin. Devam edelim. Şu şekilde bir paket ciğerimiz oldu yani. Çok değil. Şöyle bu büyüklükte olsa yeter. Makarna pişsin. Hemen devam edelim. Makarnamız da şu şekilde kaynıyor şu anda. Az kaldı, hemen bir 20-30 saniye bir şey kaldı. Makarnamız pişti şu anda. Bir süzelim bunu hızlı bir şekilde. Tamam.
Şu anda makarnamız hazır. Ciğeri döküyoruz ilk önce. Sonra yoğurt almamış. Birazcık beyaz peynir. Kalsiyum için. Bu arada makarna karbonhidrat, ciğer protein, peynir de veya yoğurt kalsiyum için. Bunların hepsini dengelemesi için ayrı ayrı döküyoruz işte. Önce karıştırıyoruz. Ciğer, makarna, peynir. Daha buna yumurta bile kırabiliriz yani. Şu anda. İsterseniz kırabilirsiniz. Benim şu anda yok. Olsaydı kırardım yani. Genelde kırarım. Öyle değil. Şimdi bunların hepsini karıştırıyoruz güzelce. Yemeğimiz hazır. Şimdi Marla'nın yanına geçebiliriz. Evet, çıktık. Şimdi Marla'nın yanına geçiyoruz. Şimdi yani nereden baksak bir 3-3,5 kilo var. Bu da bizim <laughs> komşunun şeyi, köpeği. Birazdan ona da bir şeyler ayarlarlar. Maloş. Aşkım. Heyecanlı görüyorsunuz. Kızım. Gel buraya. O benim. İçeriye geçelim. Geç kızım yerine. Marla. Geç yerine. Geç. Hadi geç. Koltuğa çık kızım. Hayır. Şşt. Hadi geç yerine. Bekle. Görüyorsunuz yani. Çok güzel yiyor. Ha bu arada bu halı Marla'nın yattığı halı değil. Bu burada yemeğini yiyor, ondan sonra temizleniyor. Normalde şu koltukta kalıyor kendisi.
Daha kafes temizliği yapılmadı akşam. Birazdan buraya bir de su dökeriz şimdi. Aslında ben bu tabağını şu tarafa, yani şu tarafa bir yere koyacaktım da. Yani yan kafes kirli, o tarafa düşer. Kafesin kenarından yemeye çalışır. Ama burada hiçbir şey bırakmıyor kendi. Yani. Allah. <laughs> Aç. Aç aç. Evet dostlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Marla birazdan yemeğini yesin. Kafes temizliğini de yapacağız. Eğer isterseniz temizlik videosunu da sizinle paylaşabilirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Bugün Marla'ya yemek hazırladık. Rottweiler nasıl yemek yer, nasıl bakım yapılır? Eğer isterseniz daha detaylı bakım videosu paylaşabilirim. Yani bakım videosu çekebilirim. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her türlü eleştiriye açığız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.